Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çok güzel püskül oyası yapacağız arkadaşlar. Böyle aralarına ben sık iğne yaptım. Dağ örneği dediğimiz örnek. Şimdi sizlerle başlayacağız. Ben çok beğendim. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Şimdi bu dağları yapacağız. Yanlarına birer iki tane boşluk bırakarak dağın altını yapacağım. Böyle bir dört tane zürafamızı yaptıktan sonra küçülteceğiz. iki iki üç ve dört. Şöyle yandan bir bir iki iki tane boşluk bırakarak dördüncü zürafamızı da yapalım. Bu zürafamı da yapıyorum. Alt kısmı alt kısmı beş, bir, iki, üç, dört, beş. Alt kısmı beş, üst kısmı ise dört olacak şekilde geri dönüyorum. İpimi alıyorum ve ipimi zürafalarımın üstüne atıyorum. Şimdi geri dönüyorum. Şu şekilde zürafa yapıyorum. bir, iki, üçüncü zürafamı yaptım. Şöyle yine geri dönüyorum. Sık bir iğne yapıyorum. İpimi yine döndürüyorum. Hemen yine yanındakine batıyorum. Bir dakika, ipim iğnemden çıktı. Şu şekilde. Yine zürafanın içine batıyorum.
Zürafalarımız iki oldu. Yine ipimi geri alıyorum. Şu şekilde yine zürafanın içine batıyorum. Zürafanın içine batıyorum. Birinci zürafamız. Evet, şu şekilde. Sonra tek kalan zürafanın içine batıyorum. Evet, şöyle arkadaşlar. Bir dağımız oluştu. Hemen yanındaki zürafanın içine batıyorum. Çok gevşek olmayacak şekilde sabitliyorum. Şu şekilde ipimi sıkıyorum. Şöyle bir tane daha yapıyorum. İsterseniz üç tane de yapabilirsiniz. Ben iki tane yapıyorum. Yine aynı şekilde bir zürafa, zürafamı yaptım. Bir, iki, ikinci zürafamı yaptım. Üç, üç, dört. Dört oldu. Geri dönüyorum, yine ipimi alıyorum. Şu şekilde ipimi yine aldım. Yine aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bir tane daha dağ örneğimizi yapıyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde devam ediyoruz. Evet, ikinci tepemizi de yaptık. Şöyle hemen yanındakine batıyorum. İki tane zürafa yapacağım. İki tane zürafa yaptıktan sonra diğer püskülümüzü yapıştıracağız bu sefer de. Şöyle iki, yanına iki boşluk bırakıp yanındaki zürafaya batıyorum. Bu zürafanın içine bir kez daha batıyorum. Püskülü yapacağımız zürafanın içine böyle arkadaşlar. Şimdi sarı sarı püskülümü alıyorum.
Sarı püskülümü alıyorum. Bu alt kısmından bunları çakmakla yakmak lazım. Bu alt kısmından iğnemi batıyorum. Şu şekilde iğnemi batıyorum. Böyle püskülümüzü iğnemizden geçirdikten sonra aynı zürafanın içerisine yine iğnemi batırıyorum. Şöyle şu şekilde tutarak sık bir iğne yapacağız ki tam güzel dursun. Tekrar aynı şekilde tekrar aynı şekilde zürafanın içine batıyorum. Şöyle şu şekilde püskülümüzü sabitledik. Şimdi yandaki zürafaya batıyorum yine. Evet, şöyle yine aynı şekilde bir yandaki zürafaya batıyorum. Böyle püskülümüz daha da sabit oldu. Yine aynı işlemi devam edeceğiz. Şu şekilde iki tane zürafa yapıp yanında dağ örneğini yapıp aralarına birer püskül bırakacağız. Dilerseniz arkadaşlar üç tane de yapabilirsiniz dağ örneğini. Ben iki tane yaptım. Çok hoşuma gitti. Rengarenk çok hoş duracak bence. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Hayırlı günler diliyorum.